Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ay canım, çağırdığın çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim. Ne demek ne demek. Hayırlı olsun bu arada, çok güzel. Ay. Çok tatlılar ya. Ben de çok sev... <laughs> Sen bana böyle çiftlik evini <laughs> göstersene be. Ay tamam, göstereyim göstereyim. Senin tüye falan alerjin yoktu değil mi? Yok. <laughs> Yok yok yok. Hadi gidelim. Çocuklar da burada ata binerler değil mi? Binerler binerler. Hadi biz gidelim. Oo Chelsea, atlarınız mı vardı sizin? Ay bakayım hemen, bakayım bakayım. Atınız mı vardı sizin ya? Berk bir sakin ol ya. Daha yeni geldik. Bir şeyler yemeyecek miyiz? Ne yemesi Chelsea ya? Burada bir sürü at var, ben yemek mi yiyeceğim? Berk biraz sakin ol ya. Bir yemek yiyelim önce. Hadi. Ama bir at var. Atlarla oynamak istiyorum ben. Biraz sakin ol, soluklan biraz, çok hızlı konuşuyorsun. Anlamıyorum ne dediğini de. Of Chelsea ya, çok sıkıcısın sen. Başka ne yapabilirim ben? Hmm, ay, şurada bir köpek var. Yakaladım seni. <laughs> Şimdi seni böyle ne yapayım ne yapayım? Heh, seni şuradaki su kabına sokayım. <laughs> Tamamdır. Şşt, bağırma bana ya. Şimdi ne yapmalıyım? Çok lezzetliydi sandviçler ya. Neyse şu Berk nerede? Ve köpek niye orada? Berk. Şuradan içeriye girilebilir. Buradan buraya. Aa, tamamdır. Şimdi buradan da atların olduğu yere, sonra atlara binerim. Aa, ay, düşüyordum az kalsın. Burada kask var. Güvenlik de önemli tabii. Of, pembiş pembiş oldum. Şimdi şu ata bineyim mi ben önce? Aferin oğluma. Aferin oğluma. Heh, şimdi sen nasıl kullanılacaksın? Berk, ne yapıyorsun orada? Annemin atından in. Ay. <laughs> Çok canım acıdı ya. Of Chelsea, ağlama sana ya. Yakalanacağım senin yüzünden. Şşt, şşt, sakin.
Diğer at kaçtı. Ben de şu yavru ata binip herhalde. Ay, onu yakalamam lazım. Yoksa çok kötü yakalanacağım. Chelsea sen buraları toplarsın, tamam mı? Ben diğer atı kurtaracağım. Şöyle gitmeliyiz. Hayır öyle değil. Ay evet, çok beğendim. Çok güzeldi bu arada çiftlik eviniz. <gasps> Buraya ne oldu böyle? Atlar! Chelsea! Chelsea kızım, atlar nerede? Berk nerede? Bu ortalık neden bu halde? Anne, Berk atlara biniyordu. Sonra ben onu engelleyemedim. Düştüm. Sonra bir baktım ortalık bu halde. Berk de yok, atlar da. Berk oğlum, ortalık neden bu halde? Ne yaptın sen buraya? Anne anne, boş ver onları. Atlar kaçtı ama ben çok güzel bir yılan buldum. Sonra yılan geldi beni ısırdı. Biraz canım acıyor ama olabilir olabilir. Çok tatlı bir yılandı. Anlaşacağımızı hissediyorum. Şu an içimde geziyor. <laughs>